Çok kıymetli Sultanbeyli hemşehrilerim, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle, saygıyla selamlıyorum. Saadet Partisi Sultanbeyli İlçe Başkanlığı olarak ilçemizin en öncelikli meselelerinden bir tanesi olan mülkiyet süreciyle alakalı uzun zamandır bir çalışma içerisindeyiz. Öncelikle bu meselenin çözümüne dair hazırladığımız raporu Sultanbeyli kamuoyuyla paylaştık. Sonrasında bu sorunla alakalı Sultanbeyli'nin derdini gerekli mercilere taşıyabilmek için imza kampanyaları gerçekleştirdik. Ve nihayetinde şu anda ise bu süreci Saadet Partisi Milletvekilimiz Sayın Abdülkadir Karaduman Bey'e taşıdık. İnşallah önümüzdeki günlerde Sultanbeyli'nin bu meselesiyle alakalı Saadet Partisi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerekli adımları atma kararı aldık. Bu noktada dört tane adımı bu süreçte atacağımızı sizlere beyan etmek istiyorum. İlk olarak milletvekilimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir konuşma gerçekleştirecek. Bu konuşmada tapu rayiç bedellerinin gerçekten Sultanbeyli halkının ödeme gücünün çok üstünde olduğunu, rakamların yüksek olduğunu ve bu noktada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki partilerin desteğiyle yedi bin yüz kırk üç nolu yasaya bir teklif sunarak inşallah fiyatların düşürülmesiyle alakalı bir talepte bulunacak. İkinci olarak milletvekilimiz Sayın Abdülkadir Karaduman Bey, mecliste grubu olan bütün siyasi partilerin grup başkan vekillerini bizzat ziyaret ederek ilçe başkanlığı olarak hazırladığımız mülkiyet raporunu ve çözüm önerilerini mecliste bulunan siyasi partilerimizin grup başkan vekilleriyle paylaşacak. Üçüncü olarak milletvekilimiz Sayın Abdülkadir Karaduman'ın Sultanbeyli'ye özel çıkarılan yedi bin yüz kırk üç nolu yasaya ek bir madde teklifini meclise sunacak. Bu teklifte fiyatlarda uygulanan tüfenin kaldırılması ve inşallah bunun siyasi partilerce kabul edilmesi neticesinde halkımıza çok ciddi derecede bir yansıması, fiyatların hatırı sayılır derecede düşmesini amaçlamaktayız. Ve son olarak milletvekilimiz, Çevre Bakanımız Sayın Murat Kurum'u ziyaret edecek. Bu ziyarette Sultanbeyli'deki donatı alanlarıyla alakalı, bu noktadaki mağduriyetlerle alakalı ve Sayın Bakan'ın da iki bin on dokuz yılında Sultanbeyli hemşehrilerimize vermiş olduğu bir müjdeyi hatırlatacak. İnşallah donatı alanlarıyla alakalı da mağduriyetin giderilmesi açısından biz Sayın Bakan'la vekilimizin yapacağı bu görüşmeyi önemsiyoruz.
Çok değerli hemşehrilerim, bahsettiğimiz bu dört maddelik süreci milletvekilimizle birlikte Sultanbeyli İlçe Teşkilatı olarak takip edeceğiz. Sultanbeyli'de bulunan bütün siyasi parti mensuplarına, siyasi partilerin sayın ilçe başkanlarına da seslenerek Sultanbeyli'nin kanayan bu yarası için herkes taşın altına elini koysun, herkes üzerine düşeni yapsın ve inşallah bu sürecin sonucunda sürecin kazananı bir parti olmaksızın bütün Sultanbeylili hemşehrilerimiz olsun istiyoruz. Bu niyetle başlattığımız bu süreci inşallah takip edeceğiz. Sesimiz duyulmadığı takdirde Saadet Partisi İlçe Başkanlığı olarak gerekirse miting yapacağız. Gerekirse her adımı atma noktasında kanuni haklarımız çerçevesince geri durmayacağız. Ama inşallah sürecin sonunda Sultanbeylili hemşehrilerimizin menfaatine, Sultanbeylili hemşehrilerimizin kazanacağı bir süreci hep beraber Sultanbeylilere kazandırmak niyetindeyiz. Bu vesile ve niyetle siz değerli hemşehrilerimi en kalbi muhabbetlerimle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.